Kahramanmaraş merkezli depremlerde Hatay'da ölenlerin isimleri ve anıları yaşatılmaya devam ediyor. Hatay Valiliği'nce Antakya ilçesi Karlısu Mahallesi'nde oluşturulan altı Şubat Deprem Şehitleri Hatıra Ormanı da deprem şehitlerinin hatıralarının yaşatıldığı noktalardan birisi.
Bir, bir dakika. Bir dakika.
Hatıra Ormanı'nda Vali Mustafa Masatlı'nın katılımıyla ağaç dikimi gerçekleştirildi. Ağaç dikimi törenine protokol üyeleri, öğrenciler ve depremde yakınlarını kaybeden aileler katıldı. Hatıra Ormanı'nın hayırlı olması temennisinde bulunan Vali Masatlı şunları söyledi.
Kaybettiğimiz canlarımızın aziz hatıralarını yaşatmak, doğaya ve geleceğe kalıcı bir iz bırakmak amacıyla altı Şubat Deprem Şehitleri Hatıra Ormanı projemizi hayata geçirmenin de mutluluğunu yaşıyoruz. Deprem şehitlerimizin aziz hatıralarını sonsuza dek yaşatacağımıza inandığımız bu orman yalnızca bir hatıra ormanı değil. Aynı zamanda afet bilincinin ve toplum hafızasının her daim canlı tutulmasına yönelik de önemli bir sosyal sorumluluk örneği olacağını da hepimiz çok iyi biliyoruz. Bugün dikimini birlikte gerçekleştireceğimiz her bir fidan şehrimizin anısına ithaf edilmiş olup yıllar içinde büyüyerek güçlü bir hatıra silsilesine dönüşecektir. altı Şubat Deprem Şehitleri Hatıra Ormanımızın ilimize, ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyor. Ülkemizin ve şehrimizin yemyeşillik, aydınlık geleceğine hep birlikte kavuşmak duasıyla hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.